Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere mutfağımızda efendim e, fırında sebzeli tavuk yapacağız. E, inşallah çok güzel bir yemek olacak. Şöyle önce gereken malzemeleri bir sizlere gösterelim teker teker. Görmüş olduğunuz gibi tavuğumuzu parçaladık, hazır duruma getirdik. Bu bütün bir tavuk arkadaşlar. Niye bütün tavuk? Ee, isterseniz tavuğun değişik bölgelerinden de yapabilirsiniz ama e, değişik lezzetlerin karışması için bütün tavuğu tercih ediyoruz ki tavuğun her tarafının lezzeti yemeğimize sinsin diye. Tavuğumuzu böyle küçük parçalar halinde doğruyoruz. Bunun yanında böyle bakıyoruz neyimiz var efendim? E, patateslerimiz var. üç dört tane patates. Yine görmüş olduğunuz gibi iki kafa soğanımız var. Doğranmış biberlerimiz var. Biz bunları hazırladık ki siz hazır olarak görün diye. Ee, böyle üç adet domatesimiz var efendim. Sonra bakıyoruz böyle bir e, üç dört yemek kaşığı yoğurdumuz var. Görmüş olduğunuz gibi sosta kullanmak için iki yemek kaşığı salçamız var. Ee, biz domates salçası tercih ediyoruz. İsterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Bir miktar iki yemek kaşığı yağ koyacağız efendim. Bunun yanında şöyle baharatlarımız var. Karabiberimiz var. Pul biberimiz, tuzumuz, kekiğimiz. Bunlardan böyle e, birer çay kaşığı diyelim. E, üzerine serpiştireceğiz. İsterseniz önce şöyle efendim e, ne yapalım? Sosumuzu hazırlayarak başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi salçamızın üzerine yoğurdumuzu böyle döküyoruz efendim. Bunun yanında bir miktar üzerine yağ döküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Efendim ondan sonra bunu böyle kaşığımızla biraz çırpıyoruz. Üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi e, karabiber yarım kaşık yeterli diye düşünüyoruz. Pul biber böyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir kaşık kafi. Sonra bir miktar yine tuzumuzdan da ekliyoruz efendim. Sonra böyle biraz yarım yemek kaşığı kekik ekiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tuzumuzu da ektik. Şimdi ne yapıyoruz efendim? Bu karışımları birbiriyle güzelce böyle görmüş olduğunuz gibi karıştırıyoruz. Evet, bu yemeğimize gerçek bir aroma, lezzet katacak. Yerken gerçekten böyle hem misler gibi kokacak ee, ve yemeğe gerçekten doyamayacaksınız. Hani derler ya, parmaklarınızı yersiniz, gerçekten öyle olacak. Böyle çırpıyoruz.
Evet, bu kadar yeterli. Sonra ne yapıyoruz? Tavuklarımızı böyle bu karışımın içerisine, sosumuzun içine boşaltıyoruz. Sonra güzelce bunları böyle birbiriyle karıştırarak yediriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle güzelce harcımızı yedirdik efendim. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız yapmış olduğumuz o harca doydu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Evet, fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt yapıştırıyoruz biz. Koyuyoruz. Sizler de böyle e, koymadan da kullanabilirsiniz. Ama böyle yapışmadığı için daha iyi oluyor. Böyle tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Bu bir tavuk böyle arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk kilogram falan geldi. Bunu biz böyle parçalayarak e, derisini almanızı da tavsiye ederiz ki çok fazla yağlı olmasın. Biliyorsunuz ki tavuğun derisi çok yağ deposu. E, sağlık açısından biz kullanmıyoruz. Sizlere de derisini kullanmamanızı tavsiye ederiz ki çok aşırı yağ deposu. Evet, tavuklarımızı böyle dizdikten sonra ne yapıyoruz? Sırayla önce hazırlamış olduğumuz, görmüş olduğunuz gibi patateslerimizi önce böyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, peşine ne yapıyoruz efendim? İki kafa soğan, isterseniz üç kafa da kullanabilirsiniz. Böyle soğanlarımızı önce doğramadık. Şimdi doğrayarak böyle üzerine görmüş olduğunuz gibi dilim dilim. Evet, önce ortadan kesiyoruz. Bak şöyle gösterelim efendim. Şu şekilde büyük dilimler halinde. Çok ince doğramayın ki fırında olacağı için soğanlar e, erir çünkü. Kalması için böyle şu şekilde gösteriyoruz efendim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kalın dilimler halinde ne yapıyoruz? Üzerine yerleştiriyoruz.
Evet, sonrasında arkadaşlar üç dört diş sarımsak bu şekilde yine doğrayarak böyle şöyle gösterelim. Evet, üçe dörde bölebilirsiniz. E, bu gerçekten çok leziz bir aroma katıyor. E, kesinlikle ve kesinlikle sarımsağı koymanızı tavsiye ediyoruz. Şöyle. Evet efendim. Sonrasında en üstte biberlerimizi, isterseniz acı biber de tercih edebilirsiniz. Çok hafif acı olursa e, gerçekten lezzeti daha bir başka oluyor. Tabii bu acıyı sevenler var, sevmeyenler var. Onun için tercihe göre. Evet efendim, böyle görmüş olduğunuz gibi biberlerimizi de yerleştirdik. Gerçekten <laughs> insanın çiğ çiğ yiyesi geliyor değil mi sevgili dostlar? Evet, ne yapıyoruz? En üstte domateslerimizi şöyle, evet, üst kısımlarını alıyoruz. Sonra üzerine böyle dilimler şeklinde. Mevsim itibariyle domateslerimizden maalesef ki çok yaz domatesleri gibi olmuyor tabii ama ne yapıyoruz? Bunun yerine salçamızla tatlandırdık. Ee, o lezzeti de salçamızla tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, böyle domateslerimizi de görmüş olduğunuz gibi dilim dilim. Arkadaşlar domatesler pişerken eriyecekler, sularını salacaklar. Ee, yemeğimize çok fazla su koymayacağız. Aslında biz hiç koymuyoruz ama isteyenler e, bir çay bardağı su koyabilirler ki hafif böyle hani ekmekle banmaya çok güzel olur. E, zaten tavuğumuz ve domateslerimiz, sebzelerimiz suyunu salıyor. E, ama çok sulu severseniz eğer ki bir çay bardağı aşırı olmamak üzere su koyabiliriz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Üstünü folyoyla biraz böyle üzerine tuz da sepeliyoruz ki hem leziz olsun hem de domateslerimiz daha çabuk kendini salsın diye. Evet, üzerine şu şekilde folyo ile kapatıyoruz ki çok buhar olup hem uçmasın diye hem de etlerimiz, tavuklarımız böyle e, yumuşacık lokum gibi olsun diye ne yapıyoruz? Üzerini kapatıyoruz. İsteyenler tabii kapatmadan da kullanabilirler.
Evet, ne yapıyoruz? Fırınımızı e, yarım saat önce açmıştık. Şöyle gösterelim sizlere efendim. E, yaklaşık bir saatte pişiyor. E, doksan dakikaya ayarlayıp açarsanız yarım saat fırınımız ısınıyor şöyle. E, iki yüz derecede. Sonra yüz yetmiş dereceye alarak altmış dakikada evet böyle fırınımızı yerleştiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle. Evet, bizim folyomuz biraz küçük geldi. Kenarlarını açtım. Evet, onu ayarladık. Evet, fırınımızı kapattık. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Evet, bekleme moduna geçtik. Şöyle fırınımızın ayarını, evet şu anda yüz doksan derecede. Normalde şöyle yüz seksen derece ya da yüz yetmiş derecede, e, altmış yetmiş dakikada efendim, e, tavuğumuz pişmiş olacak. Hadi bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Evet, tavuğumuz pişmiş durumda. Evet, açalım bakalım. Oo, harika görünüyor. Evet. Oy, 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 oy. Gerçekten de görünüş çok harika. Evet arkadaşlar, tavuğumuz görmüş olduğunuz gibi e, yaklaşık yetmiş dakikada e, bu şekilde harika bir şekilde pişti. Evet, fırınımızdan çıkarttık. Şimdi sizler için inşallah şöyle bakalım. Servis yapalım, tadına bakalım. Oo, gerçekten muhteşem görünüyor. Oo. Evet, gerçekten yemeğe değer. Arkadaşlar çok lezzetli olduğundan eminim. Sizler için az sonra tadına bakacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bolcuna sizin için de koyuyoruz. Of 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 of. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavuğumuz harika bir şekilde pişti. Sebzeli yaptık ki hem daha besleyici hem daha hafif, bıkkınlık vermeyen, efendime söyleyeyim, e, sağlık açısından da gayet e, hem kolesterol açısından hem tansiyon açısından çok hafif oldu böyle. E, afiyet olsun diyoruz efendim. İkinci bir mutfak yemek tarifleri programında görüşmek dileğiyle. Sizler adına ben tadına bakıyorum. Sizlere de afiyet olsun efendim.